Kıvılcım ya, ben bu işin filmini hiç anlamadım. Bana beş tane cümle söylesenize. Ya bir dur kızım ya, zaten çok kötü karnım ağrıyor. Ya bir dur kızım ya, zaten karnım çok ağrıyor. Kıvılcım, sen niye kıvranıyorsun? Ya ne oldu Kıvılcım? Niye kıvranıyorsun? Ne bileyim kızım ya, ben galiba ishal oldum. Ya kızlar birazcık yavaş söyleyin, yazamıyorum. O zaman bir tuvalete gitsene. Yok ya, Ozan'ın önünde ishal oldum deyip rezil mi olayım yani? Yok ya, Ozan'ın önünde ishal oldum deyip rezil mi olayım? Beş tane etti. Sağ olun kızlar.
Evet çocuklar, yazdık mı?
Evet.
Peki. Ee, kime okutalım? Dilara, sen oku bakalım.
Ya dur ya, karnım ağrıyor zaten. Ne oldu Kıvılcım, niye kıvranıyorsun? Ay ishal oldum galiba, karnım çok ağrıyor. Bir tuvalete gitsene. Yok ya, Ozan'ın önünde ishal oldum deyip rezil mi olayım? <laughs> Nasıl olmuş hocam?
Olmuş olmuş. Çok enteresan olmuş Dilara. Sen oturabilirsin. Kıvılcım, sen de tuvalete gidebilirsin.